Z kuşağındasınız ve Z kuşağının şu an sorunları neler?
Bence Z kuşağının en büyük sorunu şu an okuma sorunu. Hiçbir öğrencinin artık okuma gibi bir hevesi kalmamış. Kime sorsak dönüp diyor ki işte o kadar okuyan insan ne olmuş, ne olacak? İşte sürekli bir öğrenci ailesinin baskısı üzerine okula gidip geliyor. Sıkıntılar, işte öğretmenle yaşanan şeyler. Yani kime sorsam dönüp bir sosyal medya hevesi. Yani artık bence öğrencilerin ve Z kuşağının en büyük sebebi okul.
Bir de ailevi sıkıntılar. Ailelerimiz geçmişi ve bugünü bir tutuyorlar. Ama bilmiyorlar ki artık dünya aynı dünya değil sonuçta yani. Değişiklik var yani. Nasıl diyebilirim size? Eski devirde böyle böyle biz şu an elimizde telefon var ve bir şeyleri başarmaya çalışıyoruz. Onların elde edemediği şeyleri elde etmeye çalışıyoruz ama hala bizi yani şey gibi kendileri gibi olmamızı istiyor. Ama bizim devrimiz çok değişti yani.
Evet.
Sonuçta bizim artık devrimiz yeni çağ, Z kuşağı olduğu için teknoloji devri.
Teknoloji devri.
Peki bu dönemi beğenmiyorsunuz. Ne istiyorsunuz Z kuşağı olarak?
Bence genel olarak ve Z kuşağının nedenleri olarak bizim sıkıntımız, stresimizin hepsi hükümetten kaynaklanıyor. Ve onun ikinci raddesi olarak da hükümete oy veren ailelerimizden kaynaklanıyor. Büyüklerimiz ve ailelerimiz oy verdiği için bizi sıkıntıya sokuyorlar.
Ben şey olarak düşünüyorum. Hükümete ailelerimizin verdiği oylar bizi bu haddeye getiriyor ve biz bu haddeye geldikçe nasıl diyebilirim? Biz bu haddeye geldikçe daha çok çevreyi, yaşam tarzını, geleceği düşünmek zorunda kalıyoruz yani. Biz bir gün sonra ne olacak gibi yani ailelerimiz böyle değildi. Bizi bu haddeye hükümet getirdi ve büyük bireylerimiz getirdi.
Peki siyasete girmenizi düşündüren konu nedir?
Yani siyasete girmemizi düşündüren zaten genel olarak bence yani dünya siyaset olmuş. Herkes bunu konuşuyor zaten. Ki Z kuşağı şu an hiç memnun değil olduğu halden, geldiği halden. O kadar okuyup da 2, 3, 4 yıl üniversite okuyup da dışarıda kalan bir sürü öğrencimiz var Z kuşağı olarak. Ben bunun nedeninin hükümet olduğunu düşünüyorum ve büyüklerimiz olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Kendi devirlerini artık böyle yaşatmaya çalışıyorlar ama o devrin olacağını düşünmüyorum. Çünkü yani artık gelişti, teknoloji gelişti, dünya gelişti. Yani bir de ülke şartlarımız biraz diğer ülkelere göre kötü. Ama diğer ülkeler bize göre daha iyi. Onlar biraz uyum sağlayabiliyor ama Türkiye diğer ülkelere göre fazla uyum sağlayamıyor. Biraz geride kaldık sanki.
Mesela buradan şehir dışına çıkan bir sürü öğrencimiz var. Okuyup da burada hiçbir şey olamayıp. Mesela biz bence şehir olarak, yani Türkiye olarak çok fazla öğrenci kaybediyoruz. Burada okuyup profesör olup doktor olup oraya giden, çünkü bu Türkiye şartları altında gerçekten de çok geride kalmış bir ülkeyiz.
Ben eğitim şartlarının iyi olduğunu düşünmüyorum nedense. Eğitim şartları iyiyse neden bakanlarımızın çocukları gidip Avrupalarda okuyor da biz burada okuyoruz? Biz neden bu şartlarda okuyup da bakanlarımızın, yüksek kişilerin çocukları Avrupalara gidip oralarda okuyorlar? Ben onu anlayamıyorum yani. Bizi güzel bir çağa getirmelerini istiyorsa bize güzel şeyler sunmaları gerekiyor. Ama bize hiçbir şekilde güzel şeyler sunmuyorlar. Sonra bizim yaptığımız şeyleri kötülüyorlar, yargılıyorlar ve bunu hiç hak etmiyoruz diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Gelecekten beklentileriniz neler?
Yani gelecekten şu Türkiye şartları altında hiçbir beklentim gerçekten yok. Ya okul desen zaten hiç gitmiyor. Ve şunu da söylemek istiyorum ki ebeveynlerin ve anne babaların yani bence Z kuşağının üzerine çok geldiğini düşünüyorum. Çünkü bence onlardan daha çok şeyi başarmak istiyoruz ve gerçekten çabalasak başarabiliyoruz. Ama gene de bunu kabullenmiyorlar. Sürekli eski çağ olsun istiyorlar. Ama bilmiyorlar ki artık eski dünyada değiliz. Bir şeyler gelişmiş, teknoloji gelişmiş, çoğalmış. Yani bence ebeveynlerimiz de bizi anlasın istiyoruz.
Yani ekonomi konusunda da çok gerideyiz. Ekonomimiz de kötü olduğu için ailelerimizin artık bak bize bakmaya bile güçleri yok. Zaten ayrılıklar ailede babada anne baba ayrımı çok olduğu için bizim kendi kendimize geçinmemiz gerekiyor ve biz çalışıyoruz, okumaya yani gidip işte çalışıyoruz, okumaya çalışıyoruz, biz bir şeyleri başarmaya çalışıyoruz ama biz hala ama hala kötü evlat oluyoruz yani. Hala biz şu oluyoruz, biz bu oluyoruz. Biz açık giyiniyor oluyoruz. Biz nasıl diyeyim farklı şeyler yapıyor oluyoruz. Biz dışarı çıkıyoruz. Yani Türkiye şartlarında kadın erkek ayrımı var. Yani bunu sevmiyorum. Kadın erkek ayrımı olamaz yani.
Aynen.
Kadın sonuçta üst düzey. Kadınlar yani değerli bir şeydir. Ve bunu görmüyorlar değerli olarak. Kadınlar hep düşük göstermeye çalışıyorlar erkeklerin yanında. Kadın çalışamaz. Kadın dışarı çıkamaz. Kadın evde oturur yemek yapar. Biz gideriz çalışırız. Şu an zaten Türkiye şartlarında kadınlar erkeklere göre aynı oranda çalışıyorlar. Eski çağa yani kendileri de biliyorlar ki eski çağın hala devam etmediğini. Çünkü kadınlar da artık çalışıyor yani. Artık çünkü istediğimizi yapıyoruz yani. Bunun bir şeylerin değiştiğini fark ediyorlar ama kabullenemiyorlar nedense. Yani çok garip buluyorum ya. Değişmek istemiyorlar abi. Değişmiyorlar.
Teşekkür ederiz.